Ya bir konuşalım. Niye böyle yapıyorsun ki?
Ya Loçko yeter. Ben Abidin'le her şeyi konuşacağım.
Sen dur. Sen konuşma. Ya durum zaten sıkıntılı yani yeterince Asya. Böyle kendim böyle arkadaşımın aşkını araklamış gibi hissediyorum.
Ya saçmalama, ne alakası var ya?
Ya tamam bir alakası olmayabilir ama olsun. Sen gene de konuşma. Gerekirse ben konuşurum.
O zaman ertelemeyeceksin. Bugün konuşacaksın.
Tamam konuşacağım.
Yalnız Müstahak abi 10 numara romantik bir fikir buldum. Kesin evlenme teklifini kabul ediyor bu sefer. İtiraf et, ilk defa kardeşini takdir ediyorsun.
Fikir çok güzel de Tayt araya kaçıyor nadir. Tayt araya kaçmayaydı iyiydi.
Şşş, yalnız var ya benden de 10 numara Eros oldu ha. Şu endama bak. Ulan senin baban da mı Eros'tu?
Vallahi doğru diyorsun. Şerif Bey bayılacak. Bir bakarsın belki birer maaş birer ikramiye verir.
İnşallah ya. Pişt, aşk edeyim mi kendime he?
Lan şeytan doldurur bu tarafa bu tarafa. Bak yeni bestem, yeni bestem. Li, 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 li.
Şerif Bey.
He.
Ay dur dur dur. Şu romantik ortam neymiş söyle hadi.
Anlatmayayım, sürprizi kaçmasın bir tanem. Yalnız bir dakika. Gözlerini kapatayım, sürprizim kaymaklı olsun. Tamam mı? Ben gözlerini aç diyene kadar açmıyorsun. Emi bir tanem. Hazır mısın?
Tamam.
3, 2, gözünü aç. Açma! Açma, sakın açma bir tanem. Sakın açma.
Ya neden açmıyorum gözümü?
Açma bir tanem, sakın açma. O mübarek gözler bu sefil manzaraya dayanamaz, kör olur.
Aa, bu ne?
Romantizm, bu da lir. Lir, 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 lir.
Evet, ben de aşk meleği Eros. Biraz sonra atacağım okla sizi birbirinize aşık edeceğim.
Bu ne saçmalık? Müdür bey bu ne saçmalık?
Müdür bey mi? Yapma, atarına kurban oldum dilberim. Müdür deme bana, şerifim de bak bir tanem vallahi billahi benim bu maskaralıktan haberim yoktu ya. Romantizm yapacağız dediler. İçine yaptılar reziller.
Belki de romantik olamıyorsanız evlenmemeliyiz müdür bey.
Bak hala müdür bey diyor bir tane.
Kavgada bile söylenmez.
Müdürüm, vallahi bunların hepsi müstahakın suçu. Ben hatta yapmayalım dedim, gördün.
Sus! Kanatlı hipopotam!
Yalan atıyor Sayın Şerif'im. Bütün suç bunun.
Sen de sus. Kanatlı sırtlan. Ulan utanmaz terbiyesizler. Şu tiplere bak ya. Şu tiplere bak ya. Kaybolun gözümün önünden. Kaybolun gözümün önünden. Kaybolun. Kaybolun gözümün önünden. Kaybolun. Çık sen.
Şerif'im yeni bestem.
Senin bestene de başlatma.
Vay! Kardeşim benim be. Kitap sardı ha Abidin.
Hastası oldum hastası.
Abidin.
Efendim?
Abidin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Hayırdır abicim, ne konuşacaksın benimle?
Önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum da lafa nasıl gireceğim onu bilmiyorum.
Madem önemli konuş o zaman abicim.
Abidin maşallah ya, sen de çok yardımcı oluyorsun ha. Sağ ol.
Ya gir bir yerden laf abicim, gelir gerisi ya.
Kanki Toşkolar bir video buldum efsane. Bariyer bayıldı.
Bir dakika bir dakika, Loçko bana bir şey söyledi. Ne diyordun Loçko?
Yok ya, öyle önemli bir şey değil. Sen videoyu izle, çok komik.
<laughs> Tamam hadi bakın çok komik. Şimdi bak.
Alo?
Koray, konuşmamız lazım. Kardeşimle ilgili.
Ha doğru. Partide bir şeyler söylemiştin ama. Ne oldu?
Koray, telefonda anlatamam şimdi. Yani yüz yüze konuşmamız lazım. Çıkıp gelemez misin sen şimdi?
Peki geliyorum, tamam. Hadi bay bay.
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Hiç. Biraz hava alacağım abi.
Mümkünse havayı evde al, misafirimiz var.
Allah Allah. Kimmiş misafirimiz?
Gelince görürsün. Yemeğe kal, benim için çok önemli.
Bak ben de meraklandım şimdi. Acaba neymiş bu önemli olan?
Şok, şok, şok emojisi. Oğlum Aragaz, sen kitap mı okuyordun? Ben senin okuma yazma bildiğinden bile emin değildim. <laughs>
Ya Emel sorma, ben bu kitabı çok beğendim. Elimden düşüremiyorum. Galiba ben Sait Faik Abasıyanık'a abayı yaktım. <laughs>
Oğlum sana Sait Faik desek sen Safiye ile Faik anlardın. Ne ara boşamaya geldin? <laughs>
Bariyer. Kitap okumak insanı değiştirir.
Tabii.
Ben de Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sına aşık oldum ya.
Vay elemanlara bak sen ya. Bugünkü yarışmadan sonra hepsi kitap kurduna döndü. Net. Ya ben bizimle gurur duyuyorum ya. Okuduktan sonra bana ver, ben de okuyayım.
Tamam.
Ya abi bu edebiyat işlerini bırakalım da. Bu saati kim çaldı? Hala ortaya çıkmadı. Çok ilginç. Net.
Harbiden ha.
Abla buraya neden geldiğimizi hala söylemedin. Ne bu gizem ya?
Ya yemeğe geldik Gözdeciğim, Allah Allah.
Amaç yemek olsaydı evde de yerdik.
Ya belki de yemek amaç değil araçtır. Ne karıştırıyorsun? Sürprizimi bozma lütfen, geliyor.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ne haber Gözde?
İhsan.
Kızlar, nasılsınız bakayım?
İyiyiz, teşekkürler.
Buyurun geçelim.
Hadi kızlar.
Vallahi kim acaba?
İyi akşamlar.
Aha, olayın mağduru da geldi.
Abi hayırdır ya? Sizin kime bu afrınız tafrınız?
Ne diyorsun abi sen?
Nasıl ne diyorum ya? Selam verdim bariyer. Ben sizin arkadaşınız değil miyim? Niye selamımı almıyorsunuz? Ne yaptım ben size?
Sen ne yaptığını gayet iyi biliyorsun. Konuşturma şimdi beni Burak.
E konuş abicim konuş. Ne yapmışım söyle.
Abi sen değil misin partide herkesin içinde Onur'a hırsız diye bağıran? Onur bizim canımız ciğerimiz. Sen bunu bilmiyor musun? Hala gelmiş bık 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 konuşuyorsun ya.
İyi de bana niye kızıyorsunuz? Gidip hırsıza kızsanıza.
Abi hala hırsız diyor adam ya.
İyi o zaman söyle. Onur o amfiyi hangi parayla aldı?
Ya bırak ya.
Ne bırak ya? İşinize gelmeyince bırak değil mi? Söyle işte.
Söyleyeyim abi. Onur Zeynep'e o küpeyi yaptırabilmek için gitarını sattı, gitarını. Biliyor musun? Ayrıca o amfiyi de Zeynep aldı Onur'a. Bunun için annesinden kalan küpeyi sattı.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorum biliyor musun? Her şeyi mahvettin Burak, her şeyi. Net. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Gözde, salata ister misin?
Yok sağ ol.
Peki. Nasıl? Yemekler güzel değil mi? Abim de biraz el attı duruma. Eskiden mutfakta çalışan bir yardımcımız vardı. Abim bir sebepten dolayı gönderdi kadını. Onun yerine gelen mumla arattı bizi onu. Ne demişler? Gelen gideni aratır. Değil mi Hayat Hocam?
Burak'la ilgili her olayda kendine pay çıkarmak zorunda mısın sen? Gözdeciğim.
Hayda. Burak'tan bahseden kim kızım ya? Ha?
Ablam seninle görüşmemi yasakladı ama Burak'la olan arkadaşlığıma izin verdi diye böyle yapıyorsun değil mi? O yüzden alttan alta laf çarpıyorsun ablama.
Asıl sana kimden zarar geldiğini gördü işte. Her şey ortada.
Görüşmüyoruz artık işte. Oldu mu istediğin?
Gözde. Gözde. Sakin olur musun biraz? Sofradayız.
Ya bu herif yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Hala Burak mı diyorsun sen?
Koray, lütfen.
Ya sana ne ya? Sen ne karışıyorsun buna?
Ne demek sana ne ya? Ben sana söylemedim mi?
Ya sana ne ya? Bu seni ilgilendirmez.
Çocuklar lütfen gecenin...
Sen karışamazsın ama.
Başına neler geldi be?
Çocuklar lütfen gecenin tadını
Kaçırıldın.
Ya bana karışma artık.
kaçırmayın.
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Kaçırıldın.
Gençler, gençler.
Neler oldun?
Biz Hayat'la evleniyoruz.
Tebrik ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Bomba bir habermiş bu. Tebrikler.
Gözde.
Hocam, hocam izin verin ben gideyim. Zeynep. Gözde, Gözde. Dur bir dakika ya. Sakin olsana.
Koray bırakır mısın? Gideceğim ben.
Ya niye trip atıyorsun kızım? Ablan için mutlu olman gerekmiyor mu?
Ya benim Cerrah abiyle ablamın evlenmesine lafım yok ki. Bu beni mutlu bile eder. Ben sadece Ya boş versene.
Ya Gözde, gel anlat.
Ya ablam hayatı bana zindan ediyor. Kimle görüşüp görüşmediğimi bile o karar veriyor. Ama kendisine sıra gelince... Ya bu kadar büyük karar alırken bana da sorması gerekmez miydi bunu?
Ya amma yaptın ya, koskoca kadın. Hayatıyla ilgili kararlar için senden izin mi alacak?
Sen de anlamıyorsun beni.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Bu sendeki ne biliyor musun?
Neymiş?
Koskoca bir hayal kırıklığı. Burak'a olan öfkenden dolayı kime saracağını şaşırıyorsun.
Benim kimseyle bir derdim yok. Sana öyle gelmiş.
Ya ablan senin en yakının. O yüzden de acısını ondan çıkartıyorsun.
Koray düşüncelerini kendine sakla.
Haksız mıyım Gözde? Yani sen Burak için ablanı karşına aldın. O ne yaptı? Ha? Sen arkana döndüğün anda gitti eski sevgilisiyle öpüştü. Hani aşk? Nerede güven duygusu? Nerede sadakat? Hı? Efendim Sevda.
Ya Koray nerede kaldın? Hani geliyordun?
Ufak bir işim çıktı. Birazdan geliyorum.
İyi tamam hadi.
Sadri şimdi kızları eve bırakacak, merak etme.
Ne bileyim, sevinir sanmıştım.
Sevinecek. Sadece ona biraz zaman ver.
Bana hep mutlu olmaktan korkuyorsun diyordu. Al işte şimdi cesaretimi topladım. Bu sefer de o yok yanımda. Anlamıyorum.
Hayat. Bak Gözde çok zor bir dönemden geçiyor. Koray da öyle. Bizim için hafif olan şeyler onlar için çok ağır. Bunu anlamak zorundayız.
Doğru mu yapıyoruz sence?
Doğru olan bu. Onlar için de bizim için de.
Peki. Mutlu olabilecek miyiz?
Bundan sonra her şey daha güzel olacak. İnan bana.
Ya Sevda, ne bu surat ya? Gül biraz kızım ya.
Nasıl güleyim Koray ya? Hele şu son olanlardan sonra.
Ya niye öyle diyorsun kızım? Bak sonunda amacına ulaştın. Tekrardan sevgilini geri kazandın.
Koray tamam, kapat şu konuyu şimdi. Kardeşim beni buldu.
Buldu mu? E ne güzel işte. E demek ki bak o da seni arıyormuş. Ama ballısın ya. Her işin nasıl gidiyor Sevda?
Koray bilip bilmeden konuşma ya. Kız geldi bana annemden de benden de uzak dur dedi. Bağırdı çağırdı gitti. Koray niye hep böyle oluyor ya?
Ya dur tamam. Sakin ol. Hemen pes etme. Demek ki kadın kardeşini sana karşı doldurmuş.
Allah o kadın kardeşime benimle ilgili ne söyledi bilmiyorum ama konuşup her şeyi çözeceğim.
Aynen. İşte bu.
Ay. Ay!
Ablam benim.
Ay bebeğim. Ah seni yerim. Oh.
Ablam ben senden özür dilerim. Çocukluk ettim. Yani niye böyle bir tepki verdiğimi bilmiyorum ama beni bırakmandan korktum herhalde.
Öyle mi? Sen ben seni bırakacağım diye mi korktun? Hii, kıyamam sana bebeğim benim. Kız yapar mıyım ben öyle bir şey hiç? Ha? Bırakıp gider miyim seni? Hiçbir yere gitmem. Ben kaç yaşına gelirsem geleyim, sen kaç yaşına gelirsen gel, sen benim küçük mirketim olarak kalacaksın.
Hadi ya. Yani hep hayatıma karışacaksın. İşimiz var desene.
Allah Allah, bak ya.
Ya şaka yapıyorum. Hem ben senin adına çok mutlu oldum. Tebrik ederim.
Öyle mi? Benim bebeğim benim için mutlu mu olmuş? Mutlu olmuş, mutlu olmuş. Oh Allah'ım. Oh. Hı.
Hem Cerrah abi senin için doğru insan.
Öyle mi? Nereden icap etti bu? Bu kanıya nereden vardın? Çok bilmiş.
Bir kere seni hiç üzmüyor, yormuyor.
Hı.
Yani bir derdin olduğunda hemen yardım ediyor. Arkanı döndüğünde seni satmıyor. Daha ne olsun ki? Gerçek aşk bu değil mi işte?
Öyle mi? Gerçek aşk böyle bir şey mi? Oh seni yerim ben güzel gözlüm. Sen de bir gün gerçek aşkı bulacaksın. Tamam mı? Buna inan. Sadece doğru insanı bulabilmemiz için hayatımızdaki yanlış insanları temizlememiz gerekiyor önce. Bu kadar. Önünde daha çok uzun bir hayat var Gözde. Tamam bir tane. Oo. Hey. Ah içime su serptin. Ay. Kız. Aa, gel buraya. Ha? Oh küçük mirket familyası. Yerim sizi. İyi hadi gidin çay koyun kendinize. Yeni demledim. Çok güzel hadi.
Hadi tamam, hadi gel.
Allah'ım çok şükür.
Oh.
Ya sen ne gülüyorsun öyle? Kimden gelmiş mesaj?
Şeyden, Emel'den.
Aa, ne yazmış ki?
Vallahi çözemedim ki. Biraz karışık. Bir baksana sen anlarsın belki.
Ver bakayım.
Aa, ama bu emojice yazmış.
Hmm.
Ben anlamam ki bundan.
Bunu tercüme ettirmek lazım.
Ya çok alem kız değil mi? Ha? Neyse ben halledeceğim. Ha, bariyer.
Ha.
Ne haber kanka?
Kanka derken?
Evet. Bariyer, sen kesin emojice biliyorsundur ha.
Emoji mi? O ne be?
Bariyer'cim sen bize bunu tercüme eder misin?
Ne yazıyor?
Allah güzel şeyler yazmış ama öğrenmek istiyorsan emojiyi sökmen lazım. Net.
Ha.
Geldi.
Gülme kız.
Gereksizler. Yaktınız beni. Beni bitirdiniz. Geç şuraya. Bana bakın oğlum. Şimdi kafa kafaya veriyorsunuz. Beyin fırtınası yapıyorsunuz. Bana romantik bir yöntem buluyorsunuz. Gerçi sizin bu kafalarla beyin fırtınası değil, beyin pırtınası bile yapılmaz ya. Neyse.
Ya bir dakika müdürüm. Beyin fırtınası deyince o iş ben de. Ana! Aklım geldi ha. Müdürüm buldum. Şimdi müdürüm siz bir tanem hanımla spor salonunda yürürken bir anda öğrenciler karşınıza çıkıp dans etmeye başlıyorlar. Müdürüm siz sonradan onlara böyle yalancıktan dağılın buradan, gidin, bizi rahatsız etmeyin diyorsunuz. Sonra öğrenciler arkalarını bir dönüyorlar. Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Hatalıysam ara.
Ağzına vururum ha. Benimle evlenir misin?
Bir dakika. Allah! Harika bir fikir Nadir. Gel buraya gel. O güzel kafandan öpeceğim seni. Öpeceğim. Neden?
Vay!
Çünkü fikrin kralını buldu.
Öp müdürüm öp.
Önce bir tozunu alayım. Aferin. Hadi bakalım. Koşun gidin çocukları organize edin hemen.
Şerifim, alnımı öpmeyecek misin? Buyurun, tozunu alın.
Geliyor şimdi ayakkabı ha.
O zaman bu anı hiç yaşanmadı farz ediyoruz. Kontrol Z.
Oldu bu iş.